elli yolcusu bulunan bir otobüsten altı bay ve altı bay, sekiz bayan yolcu iniyor. Bay, bayan dediğimizde başlangıçtaki bayan sayısını sorduğu için x bayan elli eksi x tane de bay vardır dedik. Diyor ki altı bay inerse ne kalır geriye? kırk dört eksi x tane bay kalır. sekiz bayan yolcu inerse x eksi sekiz. Bayanların sayısı bayların sayısının iki katı. seksen sekiz eksi iki x. üç x doksan altı. X buradan otuz iki olmalıdır diyoruz. Bir çiftlikte bulunan koyun ve tavukların sayısı on sekiz. Koyun, tavuk dedik. Sorunun sonunda koyunları sorduğu için koyunlara x diyoruz. Tavuklara on sekiz eksi x dedik. Toplam ayak sayıları dediği için koyunların ayak sayısı toplamı dört x. Tavukların ayak sayıları toplamı da otuz altı eksi iki x eşittir altmış altı. Buradan iki x eşittir otuz. X eşittir on beş. Yani on beş tane koyun vardır. Ama soru bizden bir ile beşin toplamını, yani koyun sayısının rakamları toplamını istemiş. O da altı olmalıdır. Üçüncü soruya baktığımızda bir bahçede boyları kırk ve elli santimetre olan iki ağaç fidesi vardır. kırk santim olan haftada üç defa, yani birinci ağaç diyelim şu şekilde gösterirsek kırk santim. İkinci ağacımızda elli santim. Haftada üç santim uzuyor. Haftada bir santim uzuyor. X haftada üç x, bu da x kadar uzar. O zaman kırk artı üç x'in elli artı x'e eşit olması gerekiyor. iki x eşittir on, x eşittir beş bulmuş olduk. Dördüncü soru. Farklı maddelerden yapılmış ve boyları yirmi beş ve on beş olan iki mum. Birinci mum, mumun boyu on, yirmi beş, ikinci mumun boyu da on beş. Uzun olanı dakikada dört santim. Burası dakikada dört santim. Diğeri de dakikada iki santim eriyor. X dakikada yirmi beş eksi dört x erir. X dakikada on beş eksi iki x. iki x erimiş, on beş eksi iki x de kalmış olur. Boyları eşit olsun istemiş bizden. iki x eşittir on, x eşittir beş dakika sonra boyları eşit olacaktır. Beşinci soru. Aslı ile Kerem otobüs kuyruğunda beklemektedirler.
Şöyle çizersek kuyruğumuzu. Burası kuyruğun başı, burası da sonu. Kerem Aslı'nın önünde. Kerem baştan sayılıyor zaten. Kerem burada, Aslı burada olacak. Kerem baştan yirmi üçüncü sıradaysa önünde yirmi iki kişi var. Aralarında sekiz kişi var. Aslı da sondan on dördüncü sırada olduğu için arkasında on üç kişi var. O halde toplamam gereken yirmi iki, sekiz, on üç ve kendilerini de eklemeyi unutmuyorum. Burayı toplarsak kuyrukta kırk beş kişinin olduğunu söyleriz. altı ileri dört geri adım atan bir kişi toplam on adım atarsa iki adım ileriye gitmiş olacak. O zaman şöyle diyoruz. yüz dokuz adımın içinde kaç tane on adım var onu bulmamız lazım. on tane on adım var ve geriye dokuz adım kalıyor. iki çarpı ondan yirmi adım ilerledik. Peki dokuz adım kalmıştı. Bu dokuz adımın altı tanesini ileriye kullanacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı adım. bir, iki, üç adım da geriye geldik. Yani başladığımız konumdan üç adım daha ileriye gitmiş olduk. Toplam yirmi üç adım ilerlemiş olduk. yedinci soruyu okuduğumuzda dokuz yüz yirmi sekiz paket eşya araba veya hammal ile taşınacaktır. En çok seksen paket götüren araba seksen paket götürüyor ve her tur için yedi T L alıyor. Hamal da seksen pakete tamamlarsak on altı paket götürdüğünü söylemiş. on T L'ye götürmüş olacak. O zaman bu malları ne kadar çok arabayla taşırsak o kadar daha az para öderiz. dokuz yüz yirmi sekizi seksene böldüğümüzde on bir defa vardır. sekiz yüz seksen, kırk sekiz. Yani on bir defa arabayla sefer yapacağız. on bir çarpı yediden yetmiş yedi T L araca para ödemiş olduk. Geriye kalan kırk sekiz malı da kırk sekizi on altıya bölersek her seferinde üç şey yapıyordu. on sekiz taşıyabiliyor. Yani üç seferde de hammal taşıyacak. üç çarpı ikiden altı T L'de hammala para ödedik. Toplam ödemiş olduğumuz para seksen üç T L oldu en azı. sekizinci soru. Uzunlukları dört santim ve beş santim olan iki cins boru. Diyelim ki x dört santim olandan x tane, beş santim olandan da y tane boru almış olalım. dört x artı beş y. Burayı bakın bir metre bire eşitlemiyoruz. Neye eşitliyoruz? yüz santime eşitliyoruz. yüz santim dedik. En çok boru dediği için beş santimetre olanlardan en az kullanmamız gerekiyor. beş santimden en az alabileceğim dört tane alabiliyorum. Çünkü y'ye verdiğim değeri beş ile çarpıp yüzden çıkardığımda dörde tam bölünmesi gerekiyor. yirmi tane de dört santimetreliklerden kullandığımda toplam yirmi dört tane boru kullanmış olduk.
Dokuzuncu soru. Dokuzuncu soruyu okuduğumda Mehmet sınıf tahtasına bir doğal sayı yazıyor. Yazdığı sayı çiftse bunun yarısını alıyor. Yazdığı sayı tekse yerine beş katının bir fazlasını yazıyor. Mehmet'in tahtaya yazdığı ilk sayı ile ikinci sayının toplamı elli yedi. Tek olsun düşünelim. İlk sayı t ise ikinci sayı beş t artı bir. Burası altı t artı bir elli yediye eşit. altı t elli altı. Her iki tarafı altıya böldüm. T'yi bir doğal sayı bulamadım. O yüzden bu sayı tek sayı olmayacakmış. Çift sayı olduğunu düşünürsek çiftle çift bölü ikinin toplamı elli yedi. üç ç bölü iki elli yedi ise sadeleştirdiğimde on dokuz. Yani bizim başlangıçtaki sayımızın otuz sekiz olması gerekiyor. İlk sayımız otuz sekiz ise çift olduğu için yarısını alacağız, on dokuz. Tek olduğu için beş katının bir fazlası doksan altı. Çift olduğu için yarısı kırk sekiz olmalıdır dedik. onuncu soru gene dokuzuncu soruyla bağlantılı. O yüzden formülünü yazıyorum. Ç çiftse çift bölü iki, tekse beş t artı bir. onla başlamış. Çift olduğu için yarısını aldık. Daha sonra tek olduğu için beş katının bir fazlası yirmi altı. Çift olduğu için yarısı beş katının bir fazlası altmış altı. Mehmet'in tahtaya yazdığı ikinci sayı kırk beş fazladır diyor ilk sayıdan. Şimdi çift olması mümkün değil çünkü çiftte ikiye böldüğüm için sayı küçülüyor. Negatif çıkar. O yüzden kırk beş olamaz. Yani bu sayı tek olacakmış. beş t artı birden t'yi çıkardığımda kırk beş bulmalıyım. dört t kırk dörde, t buradan on bire. Yani bizim birinci sayımız on bir olacakmış. Birinci sayı on bir ise ikinci sayı bunun beş katının bir fazlası yani elli altıdır. Üçüncü sayı elli altı çift olduğu için yarısını alacaktır. yirmi sekizdir deriz. on ikinci soruda bir torbaya birden on ikiye kadar topların yazıldığı toplar torbaya konuyor. En az kaç top çekilmelidir ki dört ile tam bölünebilsin? Bu tür sorularda çok şanssız olduğunuzu düşüneceksiniz. dört ile bölünemeyenler dört sekiz, dört ile bölünebilenler dört sekiz on ikidir. Geriye dokuz top kalır. Çektiğiniz dokuz toptan dokuzu da dörde tam bölünemesin. Yanına bir tane de bunlardan birini çekersek, yani toplam on tane top aldığımızda dörde bölünebilen topu garantilemiş olursunuz. Halı ve kilim yıkayan bir şirket Şöyle bir fiyatlandırma yapmış. üç metrekare kilim ile iki metrekare halıyı aynı fiyata yıkıyor. Yani diyelim ki A liraya yıkamış olsunlar. üç metrekareyi yani kırk sekiz metrekareyi yıkacaksa on altı tane üç metrekare var demektir. on altı A para alacak. on altı metrekare halı içinde sekiz tane iki metrekare vardır. sekiz A da burayı alacak. Toplam yirmi dört A ve kime eşittir diyor? yüz sekize. Her iki tarafı yirmi dörde bölersem A eşittir buradan dört buçuk T L bulduk. Biz neyi bulduk dört buçuk T L? üç metrekare halıyı dört buçuk T L'ye yıkatıyoruz. O halde bir metrekare halı kaç T L'dir dedik. O da ne oldu? bir buçuk T L'dir dedik. on dördüncü soru. Bir yarışmada üç kişiden oluşan bir jüri yarışmacılara evet ya da hayır oyu vermektedir. yirmi kişinin katıldığı bu yarışmada bir yarışmacının başarılı olabilmesi için en az iki evet oyuna ihtiyacı var. Jüri üyeleri toplam otuz evet oyu kullanmış ve hiçbir yarışmacı üç hayır oyu almamış. Bu demektir ki her yarışmacı en az bir tane evet almış demektir. Şimdi bizim elimizde sekiz yarışmacımız var kazanmasını istediğimiz. Ama yirmi yarışmacının yirmisine de birer tane ne vermiş olduk? Evet vermiş olduk. Geriye on tane evet kaldı. Bunlar diğer yukarıdaki yirminin içindeki evetlerden. Herkese birer tane evet verdik. Şimdi ikinci evetleri de dağıtıyoruz. Ne oldu? yirmi tane dağıtmıştık. Başarılı olması için sekiz tane de bunlara dağıttık. Toplam yirmi sekiz tane evet oyunu dağıttık. Geriye iki tane evet kaldı. Yani bunlardan birine, bunlardan iki tanesine daha evet oyu vereceğiz. Yani iki kişi üç tane evet almıştır dedik. Bakın üçüncü evetleri başka yarışmacılara veremiyorum. Çünkü hepsinde birer tane evet olduğu için diğer yarışmacıların bir tane daha evet gelirse o da başarılı olacak. Ama bizden sekiz yarışmacının başarılı olmasını istediği için buradaki başarılı olanların birine evet bırakmam gerekiyor. on beşinci ve on altıncı soru birbiriyle bağlantılı sorular. Soruyu okuduğumda tren istasyonuna gelen bir trenden seksen dört yolcu iniyor. Trene yetmiş beş yolcu biniyor. Bayan ve kadın var, bir de erkek var. Hem inen var, hem binen var, hem de kadın erkek var. Kadın erkek diyelim. İnenler ve binenler. Toplam inen yolcu sayısı seksen dört. Toplam binen yolcu sayısı yetmiş beş. İnen yolcuların iki bölü üçü kadın. seksen dördün iki bölü üçünü hesapladığımızda elli sekiz. Geriye yirmi sekiz tane de erkek kaldı. Binen yolcuların bir bölü üçü erkek, yani yirmi beş tanesi erkek, elli tanesi bayan.
olmalıdır. Peki bize neyi sormuş sorularda? Trenden inen erkek yolcuların sayısı yirmi sekiz. Tabloda direkt çıktı karşımıza. Trende başlangıçta yetmiş altı tane kadın yolcu var. Bunların elli altı tanesi indi, geriye elli tanesi bindi. O halde toplam kaç kişi oldu? yetmiş kişi oldu son durumda.